Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 3 tane olta bulduk. Parça olta. 3 oltadan bir tane olta yapmaya çalışacağım.
Baba burada bir tane olta var. 3 tane olta göremedim ben şu an.
Yani 3 tane parça kızım. Aha baksana bu olta.
Sadece şu ya da bu.
Tamam şu da bir parça. 3 parçadan bir tane yapmaya çalışacağız. İnşallah yaparız.
Ver.
Oltamız yok.
Bırak. Sonra baba
Burada da var.
Dur.
Ankara'da deniz var da balık tutacağız ya.
Burada da var.
Özüm denize gidelim.
<laughs> Çok götürüyorum ya.
He?
Aa, gözüme sokacağım.
Şöyle şunu şöyle silek.
Aa, nasıl yapacağım?
Yapacağız.
Olta yapmayı hiç görmedim.
Vallahi ben de. Ama bu nasıl bir şey? Takılmış her yere. Aa, balık tutayım.
Dur.
Balina ayda.
Dur bir. Aa, onun ucu da mı varmış?
Evet.
Dur şöyle.
Bunun da ucu var.
Vallahi oltadan hiç anlamıyorum ama.
Bak.
Böyle.
Evet var. Of, sen onunla mı yapacaksın?
Şöyle sildik.
Sen onunla mı yapacaksın?
Şurada dursun bakalım. Evet. Valla bu olta nasıl oluyor?
Nasıl? Açacaksın galiba şu.
Ya bu oltayı nasıl yapıyorlarmış ya?
Galiba senin de burayı açacağım.
Dur kızım, o da değil. Niye böyle bağlamışlar? Niye çıkmıyor? Koparak. Ana nasıl bir ipmiş, kopmuyor ya. Bir şey kessene, makas kessene ya. Bıçak ya da makas.
Makas getiriyorum.
Allah Allah. Böyle. Wait.
Baba bunu buraya takıldı.
Dur kızım, öyle değil. Ver bakayım makası.
Mor bir makas. Ben bunu çok sevdim.
Şuradan bir keselim.
Ha, elim.
Abi bak.
Yok sevmemiş.
Kestik. Aa, bu çıkıyor.
Elimi
Aa,
Dur.
kesti.
çok güzel.
Dur. Aha, şunu da kesek.
<laughs>
O babamın.
Dur, onu karıştırmadım.
Baba bu çevre.
Aa, bu da olta oldu.
Baba.
Aa, bu çocuk oltasıymış.
Oo.
He.
Aa.
Şöyle.
Ver.
Peki ben
Ver bak.
Dur bir dakika kızım, dur.
bununla ben yapacağım.
Çocuk oltasıymış.
Bununla ben yapacağım.
Bunlar denize giderik. Balık tutuyor.
Ya bununla ben yapacağım.
Dur bir kızım, şurayı bir açayım bir dakika dur bir.
Ben balık sevmiyorum.
Ben bununla yapacağım.
Balık tutması öyle bir zevkliymiş ki. Ya olta niye karışmış ya?
Baba sen de buna bak.
Kes şunları ya.
Ucu?
Ne?
Ucu.
Valla bu ucu mucu bilmiyorum ama.
Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş?
Dur bir ya.
Aa. Ya elim ıslandı hep ya.
Ha, bunu buradan çıkardık. Tamam.
Bu da buradan çıktı.
Bu da yine tozlu, elim mahvoldu. Arkadaşlar karneleriniz nasıl geldi?
Ha. Ucu burada bak.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuna bakın, çok zevkli. Ama bu nasıl balık tutuluyor anlamadım.
Şöyle.
Ben
Bunun ucu burada.
Şöyle. Bu kızım şu şöyle.
Yapamadık.
Oy, bu da böyle. Bu elle mi çekiyorlar? Böyle mi oluyormuş buna? Tamam.
versene.
Bu benim.
Dur bir dakika. Bir dakika. Durun, durun. Kafamı karıştırmayın.
Anam ben yapacağım.
Operatör iş peşinde.
<laughs>
Dur şimdi. Şimdi şuradan keselim.
Ben yapacağım.
Kestik.
Ya her şeyi sen alıyorsun, bıktım.
Dur bir dakika.
Ama senden bıktım.
Bu solak olanmış demek ki. Bu solak olan. Ama ben sağ olduğum için bana olmuyor.
Sağlak baba, sağlak.
Dur ses.
Salak değil mi ben? Sağlak.
Ben de salak diyelim.
Sağlak.
Şuradan şöyle.
Ben de salakım. Ben de salakım.
Buradan şöyle çıkarıyor.
Ay.
Bunu buradan çıkarıyor.
<laughs> Bunu da öyle döndürüyor.
Dur. Dur, dur, dur.
Bunu da tutuyor.
Döndürüyor.
Ben bir de.
Hayır.
Dur, dur. Dur.
Bir
Bir dakika oturun bir oturun. Durun, durun, tamam bir durun.
Bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım be.
Habib şuradan bir balık tut bakayım.
Ay, oh. Tavana da değiyor.
Yok Deniz al bakayım salla.
Ah, ah.
Salla şöyle.
<laughs>
Şimdi bunu şöyle yapıyorlar. Böyle sallıyorlar şöyle. O gidiyor.
Bakayım. Dur bir bak.
Bak şaka maka bir tane oltamız oldu ha.
Dur bir bak.
Ama bu çocuk oltasıymış. Tamam lambaya vursun. He. Dur.
Lambaya vurursa babam seni.
Karıştı. Evet yeni oltamızı yaptık bir tane. Bunu çekiyor.
Vallahi çeke çeke, alayı çeke çeke yaptık.
Ya şaka maka bir oltamız oldu.
Aa, ya niye kapattın?
Şimdi sıra bunda. Dur oynama.
Niye kapattın?
Oynama kızım o çok pahalı.
Ya niye kapattın?
Kızım o çok pahalı.
Aldın mı? Aldın mı?
Kızım ha oltamız oldu işte. Ha. Olta niye böyle?
Açtım ben.
Bu buraya bağlı.
Arkadaşlar ben açtım.
Ha.
Arkadaşlar açtım. Hadi sizden balık tutuyor. Oh.
Ha, onun kendi dişi de varmış demek ki. Ha, bu yok, bu kilit. Bunun da kilidi varmış. Ha, bu daha bol şeymiş ha.
Arkadaşlar sizin tarafınızdan tutuyorum balığı.
Aha bu da çıkıyor. Ha. İyi başını çek bir.
Ne?
Dur bir. Çek bakayım.
Oo, turuncu.
Oo, bu bayağı büyükmüş ha.
Wow. Bu da benim.
Aha oltaya bak lan.
Bu tavana değer.
Baba televizyona değdirme.
Dur. Dur kızım bir dakika dur.
Bu. Kızım bir dur bir dakika ya.
Bu olmuyor.
Bu. Kızım bir dakika dönmüyor bu. Alttan mı şey mi ayar mı var?
Bu da olmuyor.
Şu ne oluyor ki? Kız karıştırma bir dur dur.
<laughs> Ya bir de al.
Bak oltamı kıracaksın şimdi ha. Dur bir onu kapat bir kapat dur bir.
<laughs> Nasıl kapatayım?
Bu niye dönmüyor ya?
<laughs> Allah. Açılmayın yavrum.
Bu ayarlı mı?
Açılmayın.
Yok. Allah Allah.
Al sen de bunu al. Al bak.
Bu kapatmıyor. Bu ipi çekmiyor geri. Nasıl oluyor ki ya? Buraya mı takıyorsun?
Al sen de açıp bak. Sen istemiyor musun?
Allah Allah. Bu nasıl?
Sen oynar mısın bu videoyu?
Lan cahilin gözü kör olaydı. Bu nasıl bir şey ya?
Bak.
Ya bana da ver.
<laughs> Bak şimdi.
Ya bana da ver.
Arkadaşlar şuna bir bakın. Böyle, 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 böyle.
Ben Ya bana da ver.
Allah.
Baba bana da versin.
Dur. Ya dur bir ya.
Kızım bir durun ya. Bak kafamı karıştırıyorsunuz.
Şuradan çıkıyor.
Biliyorum ben biliyorum.
Wow arkadaşlar.
Bir ucuna balık geldi mi?
Bakayım. Geldi geldi kocaman.
Geldi mi? Oo, isparpit mi geldi?
Köpek balığı geldi. Baba televizyonu değecek.
Köpek balığı geldi. Köpek balığı geldi.
Ya bayağı uzunmuş ama ha.
E bu uzamıyor.
İyi. Böyle balık tutulmaz.
Uzuyor. Öyle olmayacak.
Dur bir.
Şunlardan.
Evet, bir de şuna bakalım.
Ha, bırak bırak.
Şöyle.
Ama kısacık.
O koltuğu nereye oluyor lan?
Dur bir.
Ha bırak.
Ya bana da bir ver.
Yine sen oldu.
Baba biz ne videosu çekeceğiz?
Dur. Dur be kızım. Bu da şey, şu daha kaliteliymiş.
Ya.
Haftaya balığa gidiyoruz, tamam mı?
Çek hadi.
Balık ya.
Aa.
Gidip balık tutacağız.
Ya.
Göl başına gidip balık tutacağım. Hiç bizim dur ya. Ama böyle olmaz ya. Bu nasıl yaptınız bunu?
Balık tuttuk. Balık tuttuk.
<laughs> Koca dana balık. Koca.
Ya bir ver ya. Ya arkadaşlar
Ya bir dur. Sabahtan beri sen de zaten.
Allah Allah.
ya bir ver. Baba bir ver.
Ya bir iki balık da oturtsun kızım ya. Hep sen mi tutacaksın? Yavaş yap, koparacaksın, kıracaksın bak.
Dur be. Oldu olmamış. Bir kere. Ya bir ver.
Dur bir.
Gözümün içine sokacağım, dur be. Şurada da var. Ya arkadaşlar bir versin.
Allah Allah. Ya bu nasıl oldu ki?
Baba bu çevrilmiyor.
Dur be kızım ya. Bu da dönmüyor.
Elimi kesti yanlış.
Bunu buraya koydular da bu ne işe yarıyor ki?
Hifa kıyafetin ters giymişsin, gidip onu değiştir.
Şu getir bir ona bakayım ya.
Çeviremiyorum. <laughs>
Lan hemen bozuyorsunuz mu?
Yo biz bu.
Ne yaptınız kız buna? Vay arkadaş. Lan 2 dakika elinize vermeye gelmiyor. Hemen bozdunuz la. Kaç milyarlık şey biliyor musun bu ya? Kız yapma nasıl bir şey?
Baba, sen böyle seversen bunu.
He.
Nazar değdi. Ne oldu? Nazar değdi.
Kızım niye dönmüyor bu? Ne yaptınız siz bunu? Allah Allah. Lan şuna bak. 2 dakika ellerine verdim hemen bozmuşlar ya. Ve kız.
<laughs>
Bunun var bir püf noktası ama biz o püf noktayı bilemiyoruz ya.
Şurada bir şey.
Dur be kız.
Bana niye kızıyor bu?
Heh, dur bakayım. Ben ustayım ya. Bak yaptım gördün mü?
Baba bak bunun da ucu yok bunu.
Esat'tan ustayım ben ya. Evet.
He. <laughs>
Olmayın.
Çünkü neden?
Bunu şu ipeniz mi vardı bunun be? Bu Yusuf mıydı diyorlardı? Buna bir şey diyorlardı ya. Ana o da kırıldı. Niye çıktı? Vay.
Baba her şeyi duydu.
Kızım hemen kırdınız mı bunu?
Bir atletin içine sok.
Böyle. Valla çok küçük müymüş lan bu?
Duyulmuyor.
Niye küçük lan bu? O zaman şunu yaparız.
Ama demir kaynağı yok.
Niye küçük ya?
Baba bunu niye sap yok?
Bu çocuk için biliyor musun?
Arkadaşlar haksızlık yapmışlar. Bunu sap yapmamışlar. Ya da
Burası sap yapmışlar kızım bir dakika lan. Bunu buraya takabilir miyiz? Buna takarız.
Nasıl?
Tabii.
Ya baba bir dur bir ver.
Bu saptı. Bozdu temi verdim bozdunuz ya. Bırak oltumu.
<laughs> bir de olta değil ha, oltu.
Kız ben kız.
Ya baba ne?
Kız ben bozdunuz. Kızım bir yapayım da ondan sonra balık tutalım tamam mı? Tamam ben yapayım da ondan sonra balık tutalım.
Ya bir bakacağım ya alt tarafı.
Kızım şu niye dönmüyor ya?
Bilmiyorum.
Dur bir.
Ya bakacağım. Dur bakayım, bir tane balık tuttun mu? Balık tuttun mu bakın.
Ha dur bir.
Baba balık tuttun mu bak.
Kızım balık gelince zil çalıyor.
Bakayım.
Nerede?
Zil çalıyor. Çin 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 çin. Balık sallanınca hani sallanıyor balık. Ondan çin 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 ses geliyor. Ama bunun
Hiç olta Sevmedim. Balık sevmediğim için. Balık tutmadım.
Arkadaşlar şuna bakın.
Baba şunu bir ver.
Bak gördün mü bak. Bu da buraya takılıyormuş.
Bakın arkadaşlar.
Gördün mü bak. Bunu buraya takıyorlarmış ki ip gitmesin bak. Ha, bak ip böyle açılıyor.
Allah arkadaşlar.
İp böyle açılıyor.
Baba şunu bana bir ver.
İpi böyle açıyor ama bu ipi geri nasıl doluyor? İpi açıyorlar ama geri nasıl doluyorlar?
Allah.
Gördün mü bak. Böyle.
Arkadaşlar çekinlerden olta geliyor.
Bunu şöyle yapacağız.
Çaktın yine. Çek şeyini.
Böyle yaparak şunu şuraya takalım.
Kopacak.
Çektim.
Ha, cahilliğin gözü kör olmuyor lan. Ne olacak, hayatımda ilk defa oltu görüyor.
Zil var mı?
Gördün mü?
Bu olmuyor. Arkadaşlar dolandırıldık.
Neden?
Olmuyor. Bu geri düzelmiyor.
Dedim beleş ne olacak?
Nereden aldın?
Bulduk.
İbo çek. Çek şu oltanı ya.
Aa.
İbo çek oltanı, çek oltanı.
Ha, bu böyle. Bir ver hele şu oltamı bir bana.
Baba ben tutacağım ilk balığı.
Bunu açmayın.
Arkada cam var. Dikkat et arkana.
Bakayım arkadaşlar.
Ayı takılır mı buna?
Ay takılmaz mı? Ay aldım.
Ay uzatıyor.
Ayı kadar
Ama bunun sapı
korkuyorum.
şöyle yapıyorlar.
Oo, tavana değdi arkadaşlar.
Şöyle yapıyorlar.
Arkadaşlar tavana değiyor. Arkadaşlar tavana değiyor.
Tabana değil.
Baba tavana değdirdim.
Değil.
Değiyor.
Şöyle çekiyorlar.
Allah. Nasıl?
Balıkları yıkala, balıkları, balıkları. Heh. Tamam.
Arkadaşlar tavana değiyor bu.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Beleş iki tane otumuz oldu. Bunları bulduk. Tamir ettik.
Arkadaşlar.
Sağlammış demek ki adamlar durumu iyi ki atmışlar çöpe ya. Evet, geç çöpten bulmadık da. Böyle.
Baba
Ucu gitti yalnız. Ucu gitti.
Nereye gitti? Yok kızım geri niye? Geri balığı tutunca nasıl gelecek balık geri?
bu.
Şöyle.
Dur.
Bunu buradan böyle çekiyoruz.
Evet onu geri düzeltiyoruz.
Dur. Bir dakika öyle değil kızım.
Geliyor.
Bu ipi buraya koymuş ki bu adam. Böyle ha.
Aa.
Böyle çekmek için ben yapamadık.
Mantıklı.
Nasıl çekiyor bunu? Dur.
Arkadaşlar düzeltemedim. Bir şey yapacağım ama düzeltemem.
Şöyle.
Baba şunu bir Düzeltsene.
Kızım bunu yaptın da o mu kaldı ya? Allah Allah. Nereye takıldı? Dur bir karıştırma. Karıştırma lan. Dur bakayım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hayır
Şöyle, şöyle.
Bildirim de atın.
bitirmiyoruz.
Bildirim de atmayı unutmayın.
Şöyle.
Arkadaşlar şaka yapıyor, bitirmiyoruz.
Şöyle.
Bitiriyoruz diye yapmadım ki.
Niye?
Şöyle. Heh. Şöyle.
Büyük orta küçük, büyük orta küçük oldu.
Makas nerede?
İfa döveceğim bak.
Böyle. Şöyle. Heh. Yok. Karma karışık ettik. Şöyle.
Yakında çözeceğiz seneye. Seneye çözeceğiz.
Bunu kes. Heh. Tertemiz ettik.
Dur bir ya, dur bir ya.
Ya güzel.
Ama doğru mu ettik bilmiyorum. Dur şimdi karışma bunlar.
Bu hep silikon.
Tavana değdiriyorum. Tavana değdi.
Bunlar şöyle.
Tavanda, tavanda. Baba tavana değdiriyorum.
Yalnız o bir anda yüzüne düşerse görürsün tavana.
Ne görüyorum?
Şöyle şunu şu.
Evet.
Bu adamlar bunu nasıl geçiyor bir ben anlamadım ya. Vallahi bu malzeme var ya işi biliyor ya. Vallahi ilk defa bir otu görünce yapamadık, beceremedik ama sağlammış. Allah Allah, bu girmiyor buraya ya.
Allah.
Arkadaşlar yorumlara hangi okula gittiğinizi yazmayı da unutmayın.
Arkadaşlar ben Korkutata.
Heh.
<laughs>
O da tamam.
Yap, bana da yap.
Vallahi güzel bir oltum oldu.
Baba güzel.
Kaçıncı sınıfsınız?
Bunları bir balık tutarız.
Şubeniz ne?
Güzel.
Bu da bizim hipojumuz çocuklar için. Bu da böyle.
Ya yer ip.
Ben bununla oyun oynarım arkadaşlar.
Bu da çalışıyor.
İp manyağı.
Bu da böyle otumuz. Heh. Bunları kapatalım.
Yedirmem zaten. Yedirmem, yedirmem.
Kapat.
Tamam kapatacağım.
Kızım açma açma bozacaksın kızım.
Ay bir balık tutalım ya, bir balık.
Bu kaç para sen biliyor musun?
Balık balık.
Balık yok, balıkla uyuyormuş uyuyormuş.
Dur.
Bırak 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 balıkla uyuyormuş. Bırak.
Yapar.
Hayır dur ben şunu bir bağlayayım da siz bunu oynarsınız hep.
Baba ya.
Olmaz. Oyuncak bu kız bu.
Ya mama.
Tamam bir ara gölete gideriz, o da balık tutmaya gideriz bunlar.
O zaman
Dur.
ya baba var.
Tamam gölete gideceğiz de balık tutmaya.
Ne zaman gideceğiz?
İnşallah. Çıkmadan çarşambasına.
Ya bu sinirlendim sen gel.
Ya arkadaşlar şunu şuraya geçirmek ne kadar zormuş bu adamlar nasıl bir pratikte yapıyorlar anlamıyorum ya.
Bakayım. Bakayım nereye? Nereye geçirmek?
Kızım şu ipi bu araya koyuyorlar. Buradan çıkmasın diye.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Bir ihtimal bu buranın yeri.
Kafamı koltuğun şurasına çarptım. Burasına. Acaba bu iple ip atlanır. Bir deneyeyim mi?
Bunu yapamadık.
Deneyeyim. Baba ip atlamaya deniyorum. Zaten biliyorum da az çok.
Neyse şuraya bağlayak bari biz.
Ya şimdi düşer. Atlıyor. <laughs> İp gözükmüyor.
Şöyle bağlayak biz.
İp atlayacağım. İp çekil.
Ya bu seviyorsan bir düzelt.
Neyi düzelteyim kız?
Ya bunu yap.
Kızım bak bozarsanız balık tutamazsınız.
Ya bozmayacağım.
Tutamam. Bununla oynamayın. He?
Bozmayacağım.
Tamam kapatalım hadi. Hadi İfa ben yapıyorum arkam dönüp sen bozuyorsun ya. Heh.
Ah, ver, ver.
Tamam.
Baba bir ver.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz buydu. İki tane oltumuz oldu.
Baba bir dur.
Hem onlara hem bana oldu. Beleşten oltu yaptık.
Baba bir dur.
Hayırlısı.
Ben düzelteceğim.
Abone olmayı unutmayın.
Baba dur bir.
Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Bay bay arkadaşlar.